Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpışma teorisi diyoruz arkadaşlar. Çarpışma teorisi dediğimiz zaman arkadaşlar, şimdi bir tepkime gerçekleşirken tepkimeye giren maddeler arkadaşlar çarpışarak ürüne dönüşüyorlar. Yani bir çarpışmaları sonucunda tepkime gerçekleşiyor. Peki her çarpışan maddeler ürüne dönüşebilir mi arkadaşlar? İşte çarpışma teorisi tam da burada devreye giriyor ve diyor ki öyle diyor, her çarpışma sonucunda ürün oluşmaz diyor arkadaşlar. Ürüne dönüşebilmesi için iki tane şartımız var diyor. Bunlardan birincisi diyor arkadaşlar, çarpışmanın uygun doğrultu ve geometride olması gerekir diyor bakın. Uygun doğrultu ve geometride çarpışacak. Ne demek bu arkadaşlar? Bakın hemen örnekler üzerinde bakalım. Bakın başlangıçta bir A iki molekülü var, B iki molekülü var. Bunlar birbiriyle yaklaşıyor ve bakın bir çarpışma gerçekleşiyor. Ve bu çarpışma işte arkadaşlar bakın uygun doğrultu ve geometride. Niye? Bakın bu A bu B ile çarpışıyor. Bu A bu B'yi görüyor ve bakın birbiriyle ne yapıyor? Bir çarpışma gerçekleşiyor. Ve daha sonra arkadaşlar bakın bu ne oluyor? Şöyle A'lar birbirini, B'ler de birbirini bırakarak neye dönüşüyor? Bakın A B, A B şeklinde iki tane ürüne dönüşüyor arkadaşlar. İşte ürüne dönüştüğüne göre demek ki bakın bu şekilde ürün oluştuğuna göre bu çarpışma nedir diyorum? Uygun doğrultuda ve geometride etkin bir çarpışma gerçekleşmiştir diyorum arkadaşlar. Peki alttakilere bakıyorum. Yine bakın A iki molekülü var, B iki molekülü var. Bunlar yan yana geldi bakın. Ne oldu arkadaşlar? Burada bakın uygun olmayan geometride bir çarpışma var. Niye? Bakın burada tamam bu A bu B ile çarpışıyor ama şu A bu B'yi hiç görmüyor arkadaşlar bakın. Onunla bir herhangi bir etkileşime geçmiyor. İşte o yüzden herhangi bir etkileşim olmadığı için biz buna diyoruz ki uygun olmayan geometride bir çarpışmadır. Ve bakın ürüne dönüşmek yerine tekrar neye dönüşüyor? Başlangıça, yani A iki ve B iki moleküllerine gerisin geriye dönüşüyor arkadaşlar. İşte etkin bir çarpışma olmadığı için de ne oluşmadı? Ürün oluşmadı arkadaşlar. Demek ki etkin, uygun geometride bir çarpışma olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Taneciklerin aslında tam kafa kafaya çarpışması gerekiyor arkadaşlar. Böyle birbirine tam kafa kafaya çarptığı anda arkadaşlar böyle kafalar bir yanacak arkadaşlar. Ondan sonra etkin çarpışma olup ürüne dönüşüyor. Ama buradaki gibi, alttaki gibi bakın o onun arkasına saklanarak, o onun arkasına saklanarak öyle etkin bir çarpışma olmaz arkadaşlar. Herkes çıkacak meydana, kafa kafaya karşı karşıya gelecek, çarpışmasını gerçekleştirecek, ona göre ürüne dönüşecek. İşte o yüzden arkadaşlar bu hayatta hep kimler kazanır? Cesurlar kazanır. Böyle korkaklar, birilerinin arkasına sığınarak hayatını devam ettirmeye çalışanlar her zaman kaybetmeye mahkumdur arkadaşlar. O yüzden siz de her zaman dimdik, ayakta durun ve Karşılaşma, yani karşınızdaki zorluklarla yüzleşmekten çekinmeyin arkadaşlar. Onlarla yüzleşin ki bir ürün oluşsun. Kendinizi geliştirin, kendinizi olgunlaştırın. Eğer karşılaşmazsanız, yüzleşmekten çekinirseniz emin olun ileriye bir adım atamazsınız diye minik bir de rehberlikle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci kuralımız arkadaşlar, ikinci şartımız bunların ürüne dönüşebilmesi için arkadaşlar yeterli bir enerjiye sahip olması gerekiyor. İşte bu enerjiye biz eşik enerjisi ya da aktifleşme enerjisi diyoruz arkadaşlar. Ne demek eşik enerjisi veya aktifleşme enerjisi arkadaşlar? Bakın şöyle bir grafik size çizeyim. Evet. Bakın arkadaşlar şurada ne var? iki A B molekülü var mesela. Bunun A iki artı B ikiye dönüşmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İşte burada iki A B'nin arkadaşlar ürüne dönüşebilmesi için bakın ne yapması gerekiyor? Şu tepeyi aşması gerekiyor. İşte arkadaşlar şu aradaki şu kadarlık bir enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. İşte bu enerjiye arkadaşlar biz aktivasyon enerjisi diyoruz veya ileri aktivasyon enerjisi. Yani bu tepkimenin bu yönde gerçekleşebilmesi için gerekli olduğu, ihtiyaç duyduğu enerjiye biz aktivasyon enerjisi diyoruz arkadaşlar. Bu enerji her tepkime düzeyi için farklıdır. Yani burada mesela aradaki oluşacak olan moleküllere bağlıdır, bağların yapısına bağlıdır. Molekülden moleküle farklılık gösterecektir arkadaşlar. Ve burada bu eşik enerjisi arkadaşlar ne kadar yüksekse, ne kadar fazlaysa, yani benim şuradaki aşmam gereken engel ne kadar yüksekse tepkime o kadar yavaştır. Bakın başka bir tepkime verelim mesela şurada. Başka bir tane daha grafik çizeyim size. Bakın arkadaşlar buradaki bu maddenin aşması gereken engel nedir? Bakın burası. Şurayı aştığı zaman eğer uygun doğrultuda da çarpışma olmuşsa ürüne dönüşecek. Ama burada bunun aşması gereken engel tepene kadar bakın oldukça yüksek. İşte bu tepkime nedir diyorum? Daha yavaş gerçekleşir diyorum diğerine göre. Niye? Aşması gereken engel daha fazla arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki bu engele geldi. Tam tepe noktasına geldi arkadaşlar. Bakın burada bir madde oluşuyor. Ara ürün dediğimiz aslında bir aktifleşmiş kompleks oluşuyor arkadaşlar. İşte bu aktifleşmiş kompleks dediğimiz arkadaşlar kararsız bir üründür. Aktifleşmiş kompleksimiz kararsız bir üründür arkadaşlar. Yani ne, ne diye kararsız bu? Diyor ki acaba ürüne mi dönüşsem yoksa tekrar girenlere geriye mi dönüşsem diye kararsız arkadaşlar. O yüzden de bu kararsız bir yapıdır. Buna biz aktifleşmiş kompleks diyeceğiz.
Evet, bakın hemen bir soru var arkadaşlar bununla ilgili. Şimdi bakın ne var? H iki molekülleri var, I iki molekülleri var. Bunlar bir araya geliyor. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Bir çarpışma gerçekleşiyor. Ve niye dönüşmüş bakın? H I, H I diye iki tane ürün oluşmuş arkadaşlar. E, ürüne dönüştüyse bu nasıl bir çarpışmadır? Etkin çarpışmadır arkadaşlar. Çünkü etkin çarpışma olmasaydı ürüne dönüşmezdi. Ve bakın nereden anlıyorum ben? Kafa kafaya çarpışmış bakın. Bu hidrojen bu iyotla, bu hidrojen bu iyotla kafa kafaya çarpışmış ve bakın hidrojen ve iyotlar birbirini terk etmiş ve yeni bir bileşik oluşmuş arkadaşlar. H iki I iki molekülü H I molekülünden daha kararlıdır. Arkadaşlar burası neydi? Ara, aradaki dediğimiz bu neydi bakın? Aktifleşmiş kompleksti arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleks diyoruz buna. Ve aktifleşmiş kompleks neydi? Kararsız bir yapıydı arkadaşlar. Yanlıştır. Aktifleşmiş komplekstir diyor. Evet doğrudur. Ona göre cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Evet şimdi geldik arkadaşlar potansiyel enerji grafiklerine. Şimdi burada arkadaşlar bir endotermik tepkimeler için potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği çizeceğiz. Bir de egzotermik tepkimeler için bu grafikleri çizeceğiz. Peki şöyle endotermik ne demekti? Egzotermik ne demekti arkadaşlar? Endotermik tepkime demek ısı alarak gerçekleşen demekti. Egzotermik ise dışarıya ısı veren demekti arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar şöyle grafiği okuyacak olursak. Bakın burada ne var? Girenler arkadaşlar. Burası P girenler diyorum. Yani girenlerin enerjisidir bakın burası. Burası ise arkadaşlar bakın ürünlerin enerjisi de burası P ürün diyorum arkadaşlar. Ve biz arkadaşlar böyle bir grafikte delta H değerimizi iki formülle hesaplayacağız. Birincisi arkadaşlar ürünlerin enerjisinden P ürün eksi P giren diyeceğiz. Yani ürünlerin enerjisinden girenlerin enerjisini çıkararak arkadaşlar. E buraya baktığımız zaman arkadaşlar hangisi daha fazla? Ürünlerin enerjisi daha fazla değil mi? Bakın burada baktığımız zaman P ürün daha büyük. E o zaman arkadaşlar P ürün P girenden büyük ise delta H ne olacaktır diyebilirim. Sıfırdan büyüktür derim arkadaşlar. O zaman demek ki delta H endotermik tepkimelerde nedir? Delta H sıfırdan büyüktür diyoruz arkadaşlar. Ve bakın endotermik tepkimelerde arkadaşlar yani ürünler daha yukarıda. Yani şöyle grafiği gördüğümüz zaman da nasıl gözümüzde canlandıracağız? Endotermik olması için ürünler daha yukarıda. Yani grafik başlıyor, yukarıda bitiyor. Başlangıca göre daha yukarıdaysa bu tepkime endotermiktir. Ve arkadaşlar endotermik tepkimeyi nasıl yazıyoruz? Bakın girenler neydi? iki x y var girenlerde. Artı ısı alıyor ve neye dönüşüyor arkadaşlar? Bakın ürünlerde diye x iki artı y ikiye dönüşüyor. İşte tepkimenin en, eğer ısı girenlerde yazıyorsa arkadaşlar bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Veya bize delta H değerini verdiği zaman da delta H değeri sıfırdan büyük ise arkadaşlar bu tepkime yine endotermik bir tepkime olduğunu bize söyler.
Demiştik ki delta H'ı iki formülle hesaplıyoruz. Peki diğer formülümüz nedir arkadaşlar? Delta H eşittir diyorum. E A ileri eksi E A geri. Peki nedir bunlar? E A ileri dediğim arkadaşlar bakın ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi. Yani bu tepkimenin ileriye doğru gerçekleşebilmesi için aşılması gereken engel. Geri tepkimenin aktivasyon enerjisi arkadaşlar bu tepkime tam tersine doğru gerçekleşecek olursa bu defa aşması gereken engel neresi bakın burası. İşte bu değere de ben arkadaşlar E A geri yani geri tepkimenin aktivasyon enerjisi diyor. E baktığımız zaman bu grafikte arkadaşlar nedir? E A ilerinin E A geriden daha büyük olduğu gözlemleniyor. O zaman nedir derim ben yine? Delta H büyüktür sıfır derim arkadaşlar. O zaman toparlayacak olursak endotermik bir tepkimede ısı nerede yazıyor arkadaşlar tepkime üzerinde? Girenlerde. Delta H nedir? Sıfırdan büyüktür. Yani E A ileri E A geriden büyüktür. Ve grafik üzerinde de baktığımız zaman daha yukarıda, yani başlangıca göre ürünlerin enerjisi daha yukarıdaysa bu endotermik bir tepkimedir diyoruz. Evet, şunu da <coughs> belirtelim. Bakın burada arkadaşlar aktifleşmiş kompleks. Yine bakın işte bu tepe noktasındaki kararsız yapıya, yani X iki Y iki ürüne mi dönüşsem yoksa girenlere mi tekrar dönsem diye kararsız yapıya da biz arkadaşlar aktifleşmiş kompleks diyoruz. Bunun enerjisi de arkadaşlar bakın burasıdır. Yani şu başlangıçtan buraya kadar olan şu aradaki fark arkadaşlar işte bunun enerjisidir. P aktifleşmiş kompleks diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi egzotermik bir tepkime. Bakın egzotermik tepkimeler arkadaşlar girenlerin enerjisi neresi? Burası. P giren. Ürünlerin enerjisi arkadaşlar bakın neresi? Burası P ürün. E ne oldu? Delta H neye eşit arkadaşlar? P giren eksi P pardon P ürün eksi P giren de, özür dilerim. Delta H eşittir P ürün eksi P giren. E burada hangisi daha büyük arkadaşlar? Girenlerin enerjisi mi ürünlerin mi? Tabii ki girenlerin enerjisi daha büyük. O zaman diyorum ki P giren P üründen büyük olduğuna göre delta H ne olacaktır? Küçüktür sıfır olacaktır arkadaşlar. Bakın egzotermik tepkimelerde delta H nedir diyorum? Sıfırdan küçüktür. Veya bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yine delta H'ı nasıl hesaplıyorduk? E A ileri eksi E A geri diyorduk. E bakın arkadaşlar burada nedir? E A geri değeri E A ileri değerinden daha büyüktür. Dolayısıyla delta H nedir? Sıfırdan küçüktür. Peki bunu tepkime üzerinde ısı nerede yazılacak arkadaşlar? Ürünlerde yazılacak. Yani benim tepkimem bu defa şu şekilde gösterilir arkadaşlar. Bu ne demek? Isının ürünlerde olması dışarıya ısı verilmiş demektir. Yani tepkime egzotermiktir demek. Ve bakın yine bu tepe noktası arkadaşlar nedir işte yine aktifleşmiş kompleks dediğimiz şeydir.
Evet, geldik hemen soru üzerinde, şimdi buna bakalım. Bakın bu tepkime verilmiş arkadaşlar. Diyor ki tepkimenin delta H değeri eksi otuzmuş. E şimdi arkadaşlar delta H'ı ben nasıl hesaplıyordum? P ürün eksi P giren. E burası eksi otuz eşittir. Ürünlerin enerjisi, ürün dediği nedir arkadaşlar? Budur bakın, x iki artı y iki enerjisi kaç? A. Eksi giren dediği nedir? Burası. Enerjisi kaç? kırk arkadaşlar. E buradan A'yı yalnız bırakırsam ne olur? A arkadaşlar on olur. Demek ki buradaki A dediğimiz şey arkadaşlar neymiş? onmuş. Bir de bana neyi soruyor? E A geri. E, E A geri dediği şey nedir? Bakın bu aradaki mesafe. Yani yüz on eksi on değeridir arkadaşlar. Bu da ne yapar? yüz yapar. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Anamor oldu. Evet, geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. <coughs> Yine bir grafik var ve bu grafikle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir tepkime egzotermiktir. Evet bakın arkadaşlar, ürünlerin enerjisi daha küçük olduğu için tepkime egzotermiktir. Doğrudur. İleri aktifleşme enerjisinin değeri B eksi A'ya eşittir. İleri aktivasyon enerjisi dediğimiz neydi arkadaşlar? Bakın şurası değil miydi ileri aktivasyon enerjisi? Yani şöyle E A ileri. E bu değer neye eşittir bakın? Ne diyor? B eksi A. Evet, B dedi bakın burası. A dedi burası. B'den A'yı çıkarırsam bakın burası kalır. Doğrudur. Tepkimenin entalpisi C eksi B'dir. E bu tepkimenin entalpisi nedir arkadaşlar? Aslında şu A dediği şeydir aslında değil mi? Delta H. Yani bakın ürün eksi, ürünle giren arasındaki farktır. Yani şurasıdır arkadaşlar. E bunu ne verir bana? C eksi B. Bakın C eksi B arkadaşlar. C burası. C'den B'yi çıkarırsam şu aradaki mesafe kalır ve egzotermik olduğu için de eksi olacaktır. Yani negatif olacaktır arkadaşlar. Doğrudur. C değeri geri tepkimenin aktifleşme enerjisidir diyor. Şimdi geri tepkimenin aktifleşme enerjisi nedir arkadaşlar? Bakın şurası değil mi? E A geri dediğimiz değer. E A geri. E bu C'ye mi eşit arkadaşlar? Hayır, neye eşit bu? B'ye eşit bakın. O yüzden bu yanlıştır. K'nın enerjisi B artı D'ye eşittir. K dediği nedir arkadaşlar? Bakın aktifleşmiş komplekstir. Yani şu mesafe. E burası neye eşittir bakın? Ne demiş bize? B artı D. Evet bakın B burası artı D'yi de eklersen burası olur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hangisi yanlış oldu? Denizli yanlış oldu. Evet ve şimdi geldik arkadaşlar hız ölçüm tekniklerine. Yani bir tepkimenin hızını hangi değişkenlerden faydalanarak ölçebiliriz? Birincisi arkadaşlar renk değişimi. Nasıl ölçüyoruz renk değişiminden? Mesela şöyle bir tepkime yazalım. H iki gazı artı I iki gazı tepkimeye girerek iki H I gazı oluşmuş arkadaşlar. Ve bana parantez içinde diyor ki bakın şurası diyor H iki renksiz, I iki diyor kahverengi, Ve oluşan ürün yine renksiz diyor arkadaşlar. E bu şekilde bana parantez içinde renk değişimini vermiş zaten. Yani akıl var, mantık var. Oldukça basit yani bakın. E şöyle bir tepkime verilmişse ve altta da renklerin değişimi verilmişse yani ne olmuş burada değişim dediğimiz? I ikinin kahverengi rengi kaybolmuş. O zaman arkadaşlar ben bu tepkimenin hız ölçümünü neyle yapabilirim? Renk değişimiyle yapabilirim diyor. Evet, ikincisi ve en önemlisi arkadaşlar basınç veya hacim değişimi. Mesela bize dedi ki sabit basınç ve sıcaklıkta arkadaşlar. Bakın ikisi birden e, değişmez. Ya basınç sabittir, hacim değişiminden yararlanırız. Ya da hacim sabittir, basınç değişiminden. Basınç ve sıcaklık sabitken arkadaşlar bakın şöyle bir tepkime verildi bizde mesela. N iki gazı artı üç H iki gazı tepkimeye girerek ne oluşturuyor? iki N H üç gazı oluşuyor arkadaşlar. İşte burada bakın basınç ve sıcaklık sabit. Şimdi ideal gaz denklemimiz vardı bizim. Neydi? P V eşittir N R T idi arkadaşlar. P sabit, R sabit, e, pardon T sabit, R zaten sabit. E, o zaman arkadaşlar hacimle mol nedir? Bakın doğru orantılıdır. E şimdi bu tepkimede girenlerde kaç mol gaz var arkadaşlar? bir artı üçten dört mol gaz var. Ürünlerde ise iki mol gaz var. Yani gaz mol sayısı ne olmuş arkadaşlar? Azalmış. E, o zaman diyorum gaz mol sayısı azaldıysa hacim de azalacaktır. Dolayısıyla ben bu tepkimenin hız ölçümünü arkadaşlar hacim azalması ile takip edebiliriz diyoruz. Yani hacim değişiminden veya hacimdeki azalmadan faydalanarak ölçülebilir diyoruz arkadaşlar. Veya tam tersini dedi arkadaşlar. Bize dedi ki V ve T sabit dedi arkadaşlar bu defa. Yani hacim ve sıcaklık sabit dedi. Ve şu tepkimenin tam tersini versin bize mesela. iki N H üç gazı tepkimeye giriyor. N iki gazı artı üç H iki gazı oluşuyor. E şimdi burada yine bakın şu formülü yazdığımız zaman arkadaşlar P V eşittir N R T formülümden. Bu defa ne sabit? V sabit, T sabit, R sabit. Mol sayısıyla basınç nedir bu defada? Yine doğru orantılıdır. E şimdi arkadaşlar bakın burada gaz mol sayısı ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. E gaz mol sayısı artıyorsa basınç da artıyor diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Ve bu tepkimenin ben hız ölçümünü neyle yapabilirim? Basınçtaki artış ile yapabilirim diyoruz arkadaşlar. <coughs> Ve geldik iletkenlik değişimine. Şimdi arkadaşlar iletkenlik değişimi dediğimiz zaman mesela sodyum klorür katısı arkadaşlar. Ne olsun? Suda çözündüğü zaman sodyum artı suda, artı Cl eksi suda şeklinde iyonlaşsın. E şimdi baktığımız zaman katı halde sodyum klorür yani tuz arkadaşlar katı halde elektriği iletir mi? İletmez. Ama bu şekilde bakın suda iyonlarına ayrıştığı zaman elektriği iletir. İşte o zaman bu tepkime zamanla nedir? Elektrik iletkenliğindeki değişimden faydalanarak hız ölçümü yapılabilir diyoruz. P H değişimi dediğimiz zaman arkadaşlar mesela bize hidrojen klorür, asit, hidroklorik asit suda çözünme tepkimesi verilsin arkadaşlar. Ne olacaktır? H üç O artı artı Cl eksi şeklinde. Bakın işte burada da yine H üç O artı veya H artı iyonları derişimindeki değişimden yararlanarak arkadaşlar. Yani P H değişiminden yararlanarak hız ölçümü yapılabilir diyoruz. Ve geldik soruya. Yukarıdaki tepkimenin hızını belirlemek için hangilerinden yararlanılabilir diyor arkadaşlar. Bir, elektrik iletkenliğinden. Elektrik iletkenliği diyorsa neye bakacağım arkadaşlar? İyonların hareketine bakacağım. Böyle iyonlar var mı ortamda? Evet bakın girenlerde beş mol burada bir sulu çözelti iyon var bakın. Burada yine iki mol bir iyon var. on altı mol iyon var bakın. Oldukça iyonlar fazla. Peki ürünlerde var bir tane ama eşit değil bakın. Girenlerdeki iyon sayısı ürünlerdekinden daha fazla arkadaşlar. O zaman ne olacaktır? Elektrik iletkenliği değişecektir. Çünkü başlangıçta iyon sayısı çok fazla olduğu için daha fazla iletirken ürünlerde bir tane iki mol iyon olduğu için burada bakın iki mol mangan artı iki iyonu var. Azalacaktır diyebiliriz. Yani elektrik iletkenliğinden faydalanarak ölçebilirim. Basınç değişimi. Basınç değişiminin olması için arkadaşlar bakın giren ve ürünlerdeki gaz mol sayısının farklı olması gerekiyor arkadaşlar. Az önceki yaptığımız gibi mesela ne demiştik? N iki artı üç H iki eşittir iki N H üç demiştik. E bakın burada nedir? Giren ve üründeki gaz mol sayısı farklıdır arkadaşlar. E bakıyorum bu tepkimede girenlerde gaz var mı? Yok. Ürünlerde bakın arkadaşlar burada gaz var. Karbondioksit gazı var. E girenlerde hiç gaz yokken üründe gaz var. O zaman burada arkadaşlar basınç değişiminden yararlanabilirim. P H değişimi diyor. Evet arkadaşlar bakın burada da ne var? H artı iyonu var. E, H artı iyonunun zamanla azalması demek arkadaşlar. Ne olacaktır? P H'ın artması demektir arkadaşlar. Demek ki P H değişiminden de yararlanabilirim. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Edirne oldu. <coughs> Evet. Hemen bakıyoruz. Yukarıdaki tepkimelerden kaç tanesinin hızı sabit hacim? Bakın sabit hacim ve sıcaklıkta basınç değişimi ile incelenerek ölçülebilir diyor. Ne dedik arkadaşlar? Basınç değişiminden faydalanabilmemiz için ne olması gerekiyordu? Giren ve ürünlerdeki gaz mol sayısının farklı olması gerekiyor.
Şimdi bakıyorum birinci tepkimeme. Girenlerde bir mol burada, bir mol burada, iki mol gaz var, iki mol gaz da ürünlerde var. O zaman gaz mol sayısı değişmiyorsa basınç değişmez. Geldim buraya. Bu kat olduğu için zaten alınmaz. Gaz mol sayısı bakın bir mol gaz var. Ürünlerde iki mol gaz var. O zaman basınç ne olacaktır arkadaşlar? Gaz mol sayısı arttığı için basınç artacaktır. Geldim buraya. iki mol gaz burada var. bir mol gaz burada. üç mol gaz girenlerde, iki mol gaz ürünlerde. Gaz mol sayısı azalıyorsa basınç da azalıyor demektir. Geldim buraya. bir mol burada, üç mol burada, dört mol. Ürünlerde ise iki mol gaz var. Gaz mol sayısı azalıyorsa basınç azalıyor demektir. Son olarak buna bakıyorum. bir artı ikiden üç mol girenlerde, bir artı ikiden üç mol de ürünlerde arkadaşlar. Gaz mol sayısı değişmiyorsa basınç da değişmez. Kaç tanesinin basınç değişiminden ölçerek faydalanabilirim arkadaşlar? üç tanesinde faydalanılabilir diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. Aşağıda bazı tepkimeler ve karşılarında hız ölçme yöntemleri verilmiştir. Yukarıdaki tepkimelerin karşısında verilen hız ölçme yöntemlerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bakın birincisi ne kadar kolay değil mi? Renksiz, kırmızı, renksiz. E, renk değişiminden o zaman ölçerim. Evet, ikincisine bakıyorum. Basınç ve sıcaklık sabit iken hacim değişimi. E yine arkadaşlar hacim değişiminden ölçebilmem için ne olması gerekiyor? Gaz mol sayılarının farklı olması gerekiyor. E girenlerde bakın iki mol gaz var. Ürünlerde iki artı birden üç mol gaz var. Yani gaz mol sayısı artmış. O zaman hacim de ne olacaktır? Artacaktır. O zaman bu da olur. Üçüncüsü hacim ve sıcaklık sabit iken basınç değişimi diyor. E yine gaz mol sayısına bakıyorum. Bu zaten bakın katı olduğu için gitti. Almıyoruz. Girenlerde kaç mol gaz var? bir mol gaz var. Ürünlerde iki mol gaz var. Gaz mol sayısı arttığı için basınç da artacaktır. Yani bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar. Ve bakın ne oldu cevabımız? E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videonun da sonuna geldik. Bir diğer videomuzda hızla etki eden faktörlerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.